Merhaba arkadaşlar. İlk önce Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Adım Farah dizisi çok güzel bir dizi. Başrolde oynayanlar da Demet Özdemir ve Engin biliyorsunuz arkadaşlar. Çok sevilen oyuncularımızdan ikisi de biri arkadaşlar. Ben çok seviyorum ikisini de. Hem çok yakıştırıyorum hem de çok seviyorum arkadaşlar. Siz de böyle haberlerden hemen ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videolar, haberler, yani her şey kanalımda var yani. Evet arkadaşlar, sizleri çok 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 seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.